Cem Bey merhaba. Cumhuriyet Halk Partisi Afyonkarahisar Belediye Başkan Adayı Burcu Köksal bir mitingde kapılarımız DEM Parti'ye kapalıdır dedi. Daha sonra Özgür Özel bu açıklamaya sürçülisan dedi. Burcu Köksal ise hayır sürçülisan etmedim dedi ve Özel'e adeta meydan okudu. Siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Burcu Köksal olayı bence şu C H P'de şunu gösterdi. Bir kere Ekrem İmamoğlu dedi ki gerçek patron benim. Yani Özgür Özel değil, başka biri değil. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanıyım, ayrıca adayım ama patron benim diyor. Şimdi nedir bu? DEM Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi belirli ittifaklar yapıyor. Buna kent uzlaşısı diyorlar. İstanbul'da belli ilçelerde ittifakları var. Sonra belediye meclis üyeliklerinde C H P DEM Parti'ye çok geniş bir yer bıraktı. C H P sıralarından, listelerinden giriyorlar. Mersin'de kent uzlaşısı var. Aslında şöyle demek daha doğru olur. Ekrem İmamoğlu'yla DEM Parti arasında İstanbul'da çok net bir işbirliği var. Ama C H P'de herkes tabii buna böyle bakmıyor. Örneğin Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan da DEM Partili ittifaka sıcak bakanlardan değil. Nitekim o da bunu söyledi. Ama Burcu Hanım, Burcu Köksal DEM Parti ile olan ilişkiye çok önceden beri karşı. Yani Aralık ve Ocak aylarında o dönemin Afyon Yerel Gazetelerini incelediğiniz zaman da çok net bir şekilde Burcu Köksal'ın DEM Parti ile yapılan ittifakı onaylamadı, karşı çıktı ve hatta bu partiye kimseyi, yani bu belediyeye seçilirsem kimseyi almayacağım dedi. Şimdi Özgür Özel sürçülisan etti dedi. Ağzından yanlışlıkla çıktı dedi. Hatta kendisi bana böyle dedi diye söyledi. Ama Burcu Köksal hayır hiç böyle bir şey yok. Asla böyle bir şey yok. Ben sözlerimin arkasındayım diye de bu sözlerini aynen savunmaya devam etti. Sonra devreye Ekrem Bey girdi. Ekrem Bey dedi ki ya kendine başka bir iş bulacak ya da partiden ayrılacak. Bakın şimdi hiyerarşide e, normalde Burcu Köksal Afyon Milletvekili ve C H P Grup Başkan Vekili. Şu anda ayrıca aday. Normalde C H P'de Grup Başkan Vekili olan biri belediye başkanının daha üstündedir. Statü olarak da, yani bürokratik olarak da. Yani C H P'nin Grup Başkan Vekili olan kişi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden veya herhangi bir C H P'li belediyeden daha üstündür. Bakın Özgür Özel bile Ekrem Bey'in bu söz üzerine bir şey diyemedi. Niye? Çünkü orada gerçek patron Ekrem İmamoğlu. Kasım ayında yapılan büyük kurultayda Özgür Bey'e o seçimi kazandıran, delegeleri ikna eden Ekrem Bey'di. Şimdi bunu söylüyor. Şimdi bu o yüzden de yani Burcu Hanım'ın e, sözlerine Ekrem Bey'den net bir cevap geldi. Aynısını AK Parti için düşünün. Yani AK Parti'de mesela diyelim ki e, AK Parti Grup Başkan Vekili bir şey deyip bir belediye başkanı ona bir şey söylese, vay efendim işte AK Parti'de karışıklık var, kimse kimseyi dinlemiyor derlerdi ama C H P medyası bunu öyle görmediğini söyleyelim. Şimdi burada iki durum var.
Artık bu saatten sonra Burcu Köksal Afyonkarahisar Belediye Başkanlığı'na çekilmez. Peki ne yapılabilir? Afyon'u kazanma şansı yok. Afyon AK Parti'nin kalelerinden biri. Oraya AK Parti kazanır. Ama e, seçimlerden sonra Burcu Köksal ya partisinden istifa edecek ya da bir barışacaklar ama görünen Burcu Hanım net bir şekilde herhalde partiyle yollarını ayıracak gibi görünüyor. Milletvekilinden istifa etmez. Burada bize bir şey daha gösterdi bu durum. O da neyi? DEM Parti ile bir şey dediğiniz zaman Ekrem Bey nasıl tavır gösterdiğini. Yani Ekrem Bey diyor ki ben İstanbul'da DEM Parti ile işbirliği yapıyorum. Sen DEM'e bir şey diyemezsin. Eğer DEM Parti'ye biri bir şey derse ben de gereğini yaparım diyor. Tam da konunun özeti bence bu.